Eyvallah.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Hocam Allah kabul etsin. Kaçma. Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Mevlüt abi Allah kabul etsin.
Değil mi?
Allah kabul etsin Yaz abi.
Sağ ol, hepimiz günler.
Bana çek Kazım ağa çek.
Hocam Allah kabul etsin.
Hı, Allah kabul etsin yavrum.
Allah kabul etsin Kazım abi.
Bir şey gibi çek de. Ben yakışıklıyım lan, Kazım değil.
Kemal abi Allah kabul etsin.
Lan Allah'a seversen.
Akrab Allah kabul etsin.
Amin.
Allah kabul etsin abi. Allah kabul etsin. Yaşarım Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Yunus Allah kabul etsin. Hocam Allah kabul etsin.
Ne olursa olsun çek.
Allah kabul etsin.
Bir su bana çek, bana çek.
Hoca güzel. Allah kabul etsin. <laughs> Çektim çektim. Allah kabul etsin Ömer abi. Hocam Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Hocam Allah razı olsun. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Hocam ağzına sağlık. Allah kabul etsin.
Niye? Sen çay parası mı vereceksin?
Baba bir öpeyim. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin abi. Hocam Allah kabul etsin.
Babamı çek İyi çek çek babamı çek.
Allah kabul etsin.